Yemek yerken izlemen gereken ve yemeğine daha da lezzet katan o videoyu bulamadın mı? Yoksa hala en sevdiğin oyun kanalı yeni bölüm atmamış mı? Ya da saçma sapan ne izledim lan ben demelik videolar mı arıyorsun? Pekala, o zaman bu söylediklerim müziğini bölen lanet Spotify reklamına dönmeden önce sana bir kanal önerim var.
YASOTR'nin kanalı.
Evet hanımlar, Yaşar'ın mutfağına hoş geldiniz.
Şimdi ilk olarak bugün
Heyecanlandım.
malzemenin aslında şey olması gerekiyordu. Antep fıstığı. Ama daha o kadar izlenmeye ulaşamadığım için ceviz koyacağım şimdilik içerisine. Benim kafam çıkmıyor bu arada, ben hissediyorum.
İki tane eşit parça oldu. Gözü olan anlar bakın.
Hani buraları çekme. Nerede kıl? Sosum olması lezzet açısından önemli.
Bir de konuşsa.
Kapınıza kadar geldi çattı. Ve hala tatlılarınız hazır değil mi? Merak etmeyin.
Ellerinizi yıkamadan yapın, daha lezzetli olur yemek.
Bir yandan da şerbetimiz orada.
Balık atarken yere dökülüyormuş, sonra annem. Öldürür müydün beni? Ha? Tamam, buradan. Niye yüzüme yumruk atıyorsun? İlk defa yapıyorum bu arada şaka ekranını.
Şerbeti üzerine dökeceğiz. Sol değil. Dağılması için ben kevgir kullanıyorum. Siz gazoz açacağı da kullanabilirsiniz. Ve işte bu kadar. Bu kadar basit. Bakın komşu daha hala kapıyı çalmadı ve bizim tatlımız hazır.